Selam gençler. Daha önce hatırlarsınız ki oyun içerisinde yani mavi süt çıkartmanın bug'ını gösterdik. Normalde biliyorsunuz kırmızı ve yeşil süt çıkıyor genelde. En çok da kırmızı. Ve bizim için en değerli olan şey mavi süt. Yani bu değerli olan süt. Ha, bu değerli olan sütte gördüğünüz üzere burada normal süt olarak geçiyor. Normal mi aynı. Şimdi bu normal sütü elde etmek malumunuz sıkıntılı olduğu için bunu videosunu çektik kanalımızda. Videosunu görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani sıra şurada gördüğünüz gibi daha önce bir şeyler soruldu. Çit yapımı vesaire. Onların da videosu çekildi. Ha, bu çitin nasıl yapıldığını vesaire. Daha anlat, hani daha net anlamanız için diyorum. Hemen şuradan bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi bakın sol üstte bir 8 işareti var. Ha, bunu yaptığınız zaman burada çitler yazıyor. Ha, bu çitlerden istediğiniz çiti seçebiliyorsunuz. Şekillendirebiliyorsunuz. Sol altta aynı şekilde üstteki 8'e tıkladığınız zaman sat kısmına tıkladığınız zaman o çitleri satabiliyorsunuz. Örnek işaretledim ben çiti. Anladın mı? O şekilde. Bunun bir zorluğu yok. Konumuza gelecek olursak ha bugün mesela süt kapasitesi, ekim vesaire bu nasıl oluyor bunu göstereceğim. Çok basit. Hemen kapısını açalım. Öncelik olarak sütümüz aracımıza doluyor. Gördüğünüz üzere şu anda benim aracın kapasitesi kaçta kaç? Şu an benim aracımın kapasitesi 100. Hemen şöyle yapalım. Çatımızı açtık. Araca bindik. Aracı bağladık. Aracımızı çıkarttık. Tabi daha düşük olabilir sizinkisi. Bunun sebebi para babasıyız babacım. Kakaolu süt parası çok güzel veriyor. Efsane. Onu da göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi 102 tane sütümüz var bunda. Hemen aracımızı dükkanın önüne çekiyorum arka tarafına. Boşaltım kısmına buraya geldik. Tamam mı? Şöyle ha sol üstte bak, solda ortada görüyorsunuz deposit menü. Ha, buna tıkladığım zaman ben buraya 102 tane süt koymak istiyorum. Depoziti verdim. Bak şimdi. Hemen şöyle çekelim aracı. Ne diyor babacım burada? 202 tane normal sütümüz var. Kakao 325. Kakao içinde şurada gördüğünüz gibi kakao tarlamız var. Aracımız var. Ufak önümüzde bir dorse mevcut. Ha, bu dorsenin içerisine boşaltıyorum. Düşük kapasite olsun, onu yükseltsem tabii ki de. Hemen içeri gireyim. Ondan önce şurada bir tane araç olduğundan emin olun. Yoksa yere atar, yerden ellerle toplarsınız aman mal gibi. Ya hayatınızı siktirtmeyin kardeşim. Gerek yok. Hemen iç hazneye girdim. Ananı sikeyim sana. İçeriye girdim. Başlangıçta birinci golü çekti. Çektim. Bunu ilerlettikten sonra buraya verecek. Heh, şimdi gol çek geldi. Gördüğünüz gibi animasyonları var ama yani benim hoşuma gitti şahsen. Sonra burası açıldı. Burayı çekti.
Ardından buraya gelecek. Bunun içi kakao dolu var ya, çok güzel bir görüntü ya. Bak. Hop. Bana koyayım neyse. Böyle keşke tam da olsa ama işte parçacıklı gözüküyor. Mesela gördüğünüz gibi bakın aha. Bak gördün mü şişe bu. Çıkan şişe bu. Ve bak 10 tane normal süt, 25 tane kakaoya gereken şeyi veriyor size. Şu anda misal veririm. Ha oğlum önüme git ha. Bak 13 tane süt verdi bana. Bu niye 13 tane verdim? Normalde ben 20 tane alabilirim ama kakaom yok herhalde. Aynı yönden. Gördüğünüz gibi babacım normalde 7 tane daha kakaolu süt alabilirim ama şu anda kakao mevcut olmadığı için oraya girmeyeceğim. O topa girmeyeceğim. Bekle. Siktir et. Aracımıza binelim. Şu anda gördüğünüz gibi 13 tane kakaolu sütüm var. Şimdi bunun satış fiyatı nedir? Maliyetler nedir? Zart zurt. Onları göstereceğim hızlı bir şekilde. Hemen satış noktamız şurada bak. Ben arka taraftaymışım. Hemen satış noktasına gidip gelelim. Haydi let's go. Evet, satış noktamıza geldik. Babacım şu anda satış oyu rainbow verin şu anda. Ne o? Kakaolu süt mü? Aa, aynen öyle. Bakın gördüğünüz gibi şu anda 25 bin liradan çikolatalı süt alıyorlar. Şu çikolata. Heriflerden biri tankeri boşalttı. Yine ben diğer tarafa gireceğim. Gördüğünüz gibi adam 180 tane kakaolu süt getirmiş. Bakın 13 tane kakaolu süt. 341 bin lira para veriyor. Normalde 325 bin lira. %5 benim Dan Games'e abonelik bonus param 16.500, 16.250 lira. Yani takribi 13 tane kakaolu süt 325 bin Ceyhan parası veriyor size. Sat dedim. Gördüğünüz gibi sağ üstte param yükseldi. Bu herif 180 tane sütü, bak 180 tane kakaolu sütü köpek gibi bir paraya satar. Rahatlıkla bir yani 5 milyon 10 milyonu var. Anlar mısın? Rahatlıkla diyorum bak. Acımasız ya, 5 milyonu var rahat ya. En önemli şeylerden birisi oyuna gelen. Benim hoşuma giden bu römorklar kardeşim benim. Büyük kocaman römork ve gördüğünüz üzere 180 kalibrelik. Yani 180 kapasiteli bir tane süt dorsası. İşte bu çok güzel bir şey. Bundan bir tane daha alacağım. Kakaolu sütü ben de aynı şekilde fullemeyi düşünüyorum. Çünkü 50 tanesi çok basit bir şekilde fullenebilir. Eğer oyunun şeyini biliyorsanız. O mavi süt muhabbetini. Onun için de videodan zaten ulaşabilirsiniz kanala.
Koydum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı fon.
Bir sonraki seferlerde isterseniz hani neyin ne kadar getirdiğini görmek istiyorum. İşte chat'e yani yazın şey yorum olarak. Örnek veriyorum. Ne amına koyayım? Pasta görmek istiyorum. Kardeşim ben şuraya bir tane yumurta şeyi koyarım. Tamam mı? Tavuk. Hepsinin kanadını yolar. Yumurta çıkardı, ben pasta çıkartırım. Ben süt çıkartırım. Önemli olan sizin isteğiniz. Anladınız? Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like almayı unutmayasınız. Abone olmayanı götünden sikeyim.
Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep aynı ton. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Şimdi bana bir bakınız haydi. Muhammed'i ikisi bilir razı. Ve de Muhammed Ali gibi güler razı. Bana bak beni gör beni ölmez. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her anadon. Yanıma gidenin canına girecektir ey bebeğim mikrofon.